Evet arkadaşlar, bugün Galatasaray Kasımpaşa karşılaşmasını oynayacağım. Kasımpaşa ile Galatasaray yarın oynayacak. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Böyle çıkalım, böyle çıkalım. Efsane falan, evet, kadromuzda. Tete ile çıkarım. Çıkalım aynen. Mertens, Kaan Ayhan'ı sağa koyalım. Ziyech'imizi de artık oynatabiliyoruz. Ndombele'yi yedek olarak alalım. Evet. Böyle olsun. Berkan Kutlu orada. Sergio Oliveira, evet. Oliveira'yı da seviyorum. Oliveira'yı nereye koysak? Yani aynen. Berkan'ı koyalım buraya. Orada yedeklerde kalsın. Gerekirse daha iyi koyarız santrafora. Bir de Nelson'ı mı yedeğe alsak ya? Aynen. Böyle çıkalım ya. Evet, karşılaşmaya hazırız. Evet, her şey hazır ama bir şey hazır değil. Biraz evet, ayarlardan oyun ayarları. Şöyle biraz düşüreyim artık ya. Tamam, böyle daha iyi. Karşılaşmaya Kasımpaşa başlayacak ve başlıyor. Bakalım bu hafta nasıl sonuçlanacak. Kerem Demirbay. Kerem Aktürkoğlu'ndan Icardi'ye indirmeden vurdu Icardi. Nefis çıkarttı Kasımpaşa kalecisi Kaan Tete. Tete. Torreira. Kerem Demirbay bıraktı. Kerem Aktürkoğlu plaseyi vurdu ama offside bayrağı kalkıyor. Harbiden çok rahat geldik ha. Bakalım. Aa. Önce Icardi, sonra Kerem. Kasımpaşa kalesinde Galatasaray tehlikeleri üst üste. Icardi'den Kerem'e doğru. Kerem. Derek Köhn. Icardi'nin kontrolü topu ayağından aşıyor. Mertens. Tete topun gelişine vurdu. Bir kez daha Kasımpaşa kalecisi.
Büyük bir pas hatası oldu bu. Hayır. <laughs> Nefis yakaladı Kasımpaşa. <laughs> Muslera, Fernando Muslera müthiş bir şut çıktı. Çok iyi yakaladı Kasımpaşa. Ama Muslera uzanıyor. Çıkarılması uç noktaya uzatıyor elini. Kasımpaşa kaptanı korneri kullanacak. Hajradinovic. Hajradinovic kullandı. Kafa vuruşu 2-3 oyuncu yerde. Oğulcan Çağlayan. Şut şansı Muslera. Muslera çıkarttı. Bir tehlike daha Galatasaray kalesinde ve Fernando Muslera. Çok iyi ya. Galatasaray bastırıyor diyorduk. Muslera çıktı aldı. Fakat şimdi de Kasımpaşa baskısı ve ataklarını izledik. Mertens, Derek Köhn, Derek Köhn, Köhn hücumu seven bir Kerem Aktürkoğlu, Kerem Mertens çıkarttı. Tekrar Kerem. İki Kerem arasında top gidip geliyor. Mertens çıkartıyor Icardi'ye doğru. Kerem Demirbay bıraktı. Mertens kaleyi yokladı. Korner. Korner. 13 dakikada yaklaşık 6 şut izledik. Şanslı bir an. Kerem Demirbay. Tete ön direğe doğru. ICARDI nefis, pardon Mertens. Mertens. Nefis kontrol etti, çekti. Sol ayağıyla vurdu. Bir kez daha Kasımpaşa kalecisi. Şimdi Tete. Tete çok iyi yeri gördü. Kaan tekrar Tete. Tete çıkarttı. Mertens kaçırdı. 10 numara kafa vurdu ama Mertens kaçırıyor. Tete çıkarttı. Mertens böyle vurdu kafayı. Out. Kaleyi bulmalıymış ya. Fernando Muslera bir kez daha araya giriyor. Saçma sapan hareket etti. Orada da boşluğa neden oldu. Bu vuruşta Muslera. Bu korneri çelmeyi başarıyor.
Kerem Demirbay ama da Hajradinovic. Direkt yani Muslera, inanamıyorum ya. Tuttuğu topa bak ya. Aytaç Kara kullanacak korneri Kasımpaşa'da. Çok merak ediyorum. Hadi çık artık. ICARDI, Tete. Tete çıkarttı. Mertens. Derek Köhn. Ya kafaya vurduk kafayı ya. Niye ya? Niye ya? Ya çok iyiydi ya. Kesin gol dedim biliyor musunuz ya? Kasımpaşa bayrakları tezahürata devam ediyor. 10 şutu var adamların ya. Kasımpaşa'nın, gördün mü? Bu hiç iyi değil. Yani çok güzel boşluk var. Değerlendirebilirlerse gol. Kasımpaşa golü buluyor. Hadi hayırlısı. Da Costa ile golü buldu Kasımpaşa. Ya gerçekten bravo ya. Adamın koştuğu yer neresi? 2-0 oldu. Kasımpaşa 2-0 önde. Bakalım gerçekten ne olacak. Zaha.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Icardi! Icardi arkadaşlar.
Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince.
Icardi 2-1 oldu.
Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Ne oldu? Şut. Zaha'ya bıraktı. Zaha. Nefis girdi. Wilfred Zaha. Yani golün ortası. Muslera, Muslera, Muslera. Hadi, hadi. Koşuyu yap. Icardi 2-2.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Icardi. Harika bir şey ya.
Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince.
Icardi 2-2. Tribüne koştu Icardi. Bana yakın oluyor Kasımpaşa. Kasımpaşa 2-2.
Yangın yeri hep buralar sayende. Yok Şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Harika oynadı. Oyuncu
Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Kerem koş. Çıkart. Ha, çok güzel 3-3. Bırakmıyoruz maçı. Hadi 3-3. Hakim Ziyech. 3-3. Sonunda attık. Golü yiyoruz, golü atıyoruz. Gerçekten sinir bozucu bir hal. Harika. 3-3. Torreira çok <laughs> üzüldü. Fall zaten maçın adamı muhtemelen. Yani bitir ya, berabere bitir. Hatta penaltıları mı oynasak? Bitir hadi bitir. Boş ver, uğraşmak istemiyorum. Vallahi bana göre 3-3 bitiyor maç. <laughs> Hiç iyi değil. <laughs> Galatasaray adına tabii. Şuna baksana ya, 17 şut. Kasımpaşa ile oynamamışız gibi. İyi oynadılar ya. Özellikle bazı oyuncular bazı alanlarda çok ön plana çıktı. Bunlardan birisi Fall'du. Da oyuncu, evet, performans bilgileri gel bakalım. Geç ya geç. Da Costa mı? 3 gol atmış. <laughs> Sinirden kimin gol attığını bilmediğim için. Ama asıl adam buydu ve inanamıyorum. 6,7 vermişler ya. Bu adam bitirdi ya direkt. Direkt Köln'ün olduğu yere. Çok şey bekliyoruz Fall'dan. Bakalım Mamadou Fall neler yapacak öğreneceğiz. Da Costa inanılmaz bir performans sergiledi ya. Ceza sahası dışından attığı golü zaten bayağı şaşırdım. Öteki her neyse zaten de. Bizde de ICARDI. 2 gol. CH 1 gol bir asist. Kerem Aktürkoğlu bir asist. Yani burada performansı Oliveira'ya düşük vermiş Mertens. Mertens de iyiydi aslında yani. Barış Alper de iyiydi, asisti de var. Muslera çok kötü. <laughs> Nasıl ya? 3 tane gol yedi diye mi? Rakibin kalecisi ne vaziyette? Yani Otis.
Kaleyi bulan 10 şutun 7'sini kurtarmış. Muslera ne yapmış? Hemen şöyle bir bakalım. Ya kaleyi bulan 10 şutun <laughs> 7'sini kurtarmış, 3'ünü yemiş yani. Başarılı %70. Kurtarılan şut türü normal plase. Bakalım. Bakalım gerçekten olacak. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz de tabii, yani eğer izlediğinizde memnun kaldıysanız beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler arkadaşlar. Herkese iyi günler.